Evet Arda Bey. Bugün hastanede ikinci günümüz mü? Üç mü oldu? Helal.
Çarşamba bugün.
Çarşamba üçüncü günümüz. Ne izliyorsunuz?
yirmi sekiz.
Tamam. <laughs> Bugün ne geldi yemeğinde?
Hiçbir şey çorbası.
<laughs> Hiçbir şey. Bakın ne kadar da hiçbir şey. Su kabında birlikte.
Allah.
Yiyecek misin?
Yiyoruz, evet.
Dur. Yardım edeyim mi? Heh. Nasıl tadı?
Yok ki. Yok.
Güzel. Bugün eli ödemlendi. Dün daha doğrusu.
Dobik oldum.
Buradan açtıkları şeyden. Sonra buradan açtılar. Daha önce de şuradan açmışlardı. <laughs> Dün de şurayı denediler.
Ya şunun haline bak ya.
Hmm.
Hemşireciğim sağ olsun.
Operasyon daha acısız <laughs> geçmiş.
Hakikaten öyle. Yani şu kolumun acısı daha fazla şu an.
Aynen. Her gün bundan iki üç tane falan içiyor. <laughs> Hiç bana mısın demiyor. Sürekli çıkana kadar bu devammış. Yani yüzü gözü şişti.
Bakalım. Evet ya, her yerim şiş.
Serumdan. E, şunlarla da e, meyve suyunu içiyor. on beş dakikada bir bardak hakkı var.
Çok içiyorum öyle böyle değil.
Ya meyve suyu ya su. Bu da R bir beslenme tarzı.
Evet.
<laughs> Yani hiçbir şey.
Tuz bile atamadık ya.
Aynen. Söylemek istediğiniz bir şey var mı Arda Bey?
Ay çok yoruldum.
Kendi üç dört ay sonraki zayıf halini bir şey demek ister misin?
Zamanında yemeyeydin. Bunlarla uğraşmayacaktın.
Doğru.
Şimdi biraz acılı bir şekilde bu yola giriyorsun. İnşallah istediğin gibi olur.
O şu an böyle yaparım. <laughs> Bunu izleyen çok da oğlum zayıfladım ben <laughs> diye.
Evet. Yani zamanında kesseydik hiç bunlarla uğraşmayacaktık yani.
Hmm. Doğru.
Sağlıklı bir şey yapabilirdik ama belki bizim için de hayırlısı böyleymiş.
Aynen. Peki <laughs> seksi beyaz çorapların keşke görünebilseydi.
Varis çorabı güzel, arada alalım ya. Kampta iyi gider, sıcak tutuyor. Vallahi ama şey sıktı yani artık.
Hmm.
Bugün herhalde bir posta çıkaracağız da.
Hadi bakalım.
Bakalım ne olacak.
O zaman
Ama ameliyat umduğumdan daha hasarsız geçti ya bence.
hı hı.
Ağrısız yani. Ameliyatla ilgili bir ağrım çok yok. Bir ilk gün şu gaz sıkıştırması çok şey yapıyordu.
Hı hı. Geğirirken.
Çok geğirdim bir de. Çok hava bastılar gibi oldu içime. Sonra şimdi iyi. Bak çorba içtim o kadar hiçbir şey olmadı. Midem bulanır demişlerdi ama hiçbir şey
Hı. Gerçi sende bulantı, kusma o, da, o tarz bir şey de olmadı hiç.
hiç olmadı. Bir iki kere işte. Bir ilk su içtiğimde çok yatmıştım.
Hı.
O yaptı. Bir de şurada yemek tepsilerini getirdilerdi.
Ya.
Bir sürü yemek bir arada. Onun kokusu böyle midemi bulandırdı ama kusmadım yani. Öyle öğürtü de olmadı.
Hı. Hiç şişkinlik, gaz da olmadı.
Yok, arada bir hıçkırık geliyor, o zorluyor.
Hı. Evet, o bayağı sarsıyor.
O beni o sarsıyor. Acıtmıyor ama şey oluyor tabii, insan irkiliyor.
Hı. Şurada da şey var.
Aha direnim var.
Yani bu kadar çıktı içinden <laughs> sıvı. O da henüz şuralara bir yerlere bağlı.
Bulandı bulandı.
Hmm. O da bugün çıkacak. Bugün duşa girecek.
İnşallah.
Bakalım. Sonra normal. Yarın elini kolunu sallıyor.
İnşallah bakalım. Bir, bir üç ay, üç ay kadar bir zorluğu olacak. Ondan sonra göreceğiz zaten.
Ondan sonra zaten standart.
Normal yeme düzenine geçeceğiz tabii.
Standart insan olacak. <laughs> O zaman hoş geldin bebek. Hoş geldin Arda bebek.
Görüşürüz.
Evet Arda Bey. <laughs> Evet, konuşun bakalım. Ne düşünüyorsunuz? Bugün son gün. Çıkacağız. Her şeyi toparladık.
Yeter artık. Vallahi. Sıkıldım ya.
İki gün be. iki gün. Şükürler olsun, başka bir şey olmadı.
Ya o da öyle de sıkıldım.
Hı. Hı.
Hastane biraz ufak olduğu için gezemedik, edemedik. Bir de kollarım hep şey oldu. İğneden mütevellit.
yirmi dört saat serum gitti. Kaç? Üç gündür serum alıyorsun non-stop.
Tabii. Pazartesi, yok daha bir lafı dördüncü gün.
Bakayım. Kolun nasıl oldu? Ho! <laughs>
Dördüncü gün hatta.
Dördüncü gün mü? Pazar.
Pazartesi, salı, çarşamba, bugün perşembe, dördüncü gün.
Oo evet. Ne düşünüyorsun? Mesela bu gıdık gidiyor. Bu gıdık artık olmayacak.
İnşallah git, gitmesini umut ediyoruz bakalım.
Bakalım. Ne yapacaksın eve gidince? Çorbalar, <laughs> püreler.
Vallahi. Neyse sıvı diyetinin birazı burada gitmiş. İyi oldu.
Evet. Aslında bayağısı gitti.
Tabii. Bundan sonra iki üç gün evde.
Yani yirmi beşinde zaten püre gibi sebzeye geçebiliyormuşsun.
Hmm.
Öyle yazıyor. yirmi yedisinde de aslında püre diyeti gibi.
Bakalım.
Birer hafta birer hafta. Değişik değişik. Bir ay sonra normal şuncuk porsiyonlar yiyebileceksin artık.
Bakalım ne kadar yiyebileceğiz.
Şuncuk. <laughs>
Çorbayı bile zor içiyorum, yarım kaseyi.
Çok şükür. Doygunluk hissediyor musun?
Hmm, canım istemiyor bir anda. Ya doygunluk gibi değil de bir geğirme falan gelince bırakıyorum.
Tokum. Hı. Hani daha önce
O kadar seviyeye getirmemeye çalışıyorum.
ha, daha önce hani tokluk hissetmiyorum falan demiştin ya.
O seviyeye getirmemeye çalışıyorum zorlamamak için.
Hı. Peki daha önce böyle şişkinlik oluyor muydu? Hani mesela normalde hani. Aa, <laughs>
Ye babam ye.
bu sanırım tanımadığın bir his ha? Nasıl bu his?
Yerken doymak.
Ay.
Ya şey zorlamamak için şey yapıyorum işte.
Ha. Aslında güzel. Böyle devam et.
Geğir, bak, baktım böyle hafif şişmeye başlıyorum, bırakıyorum. Belki yersem yerim de.
Hı.
Boş ver diyorum, şey yapıyorum.
O kadar ameliyat <laughs> operasyona girdim.
Aynen öyle, o kadar para verdim.
<laughs> Yemeyeyim. Yeni mide yaptırdım. Neyse bir, bir, yani bir, bir buçuk ay sonra yaklaşık zaten her şeyi yiyeceksin aslına bakarsan.
Allah, yeni mide yaptırdık.
Hatta şey falan hani hamburger, ma, işte mangal falan yapıyordunuz ya. Sadece porsiyon az olacak.
Tabii.
Ki zaten o da sana yetecek yani.
E doyduğun sürece sorun olmaz ya.
Hmm.
Ne bileyim, istemiyor da canım da yemek istemiyor. Bir şey böyle hani aa acıktım lan ben yemek yiyeyim diye bir şey yok şu an.
Hmm. Ama şükür. Benim var. <laughs> Ne yapacağız?
Sen bayağı kafanı cips poşetine gömeceksin herhalde.
<laughs> Ertesi gün ağlayarak uyanacağım. <laughs> Yok yok.
Valla bu, sen de bu süreçte kilo vermiş olabilirsin.
Vallahi ben de öyle umuyordum ama sanmıyorum.
Tartıya çıkarız gitmeden.
<laughs> Gitmeden bir tartırız. Seni şimdi şöyle bir boydan çekeceğim.
Evet. Göbekte.
Göbekten boydan. Hem fotoğrafını da çekeyim. Çünkü bir daha böyle bir göbeğin muhtemelen yok artık son. Son göbekli fotoğrafların. Çünkü bu dönem bol bol fotoğraf çekelim. Değil mi? Sonra bir de şey yaparız. Yatakta fotoğrafını çeker. Karşılaştırırız. Hatta bu üstte karşılaştırırız.
Buraya geliriz.
Ne geleceğim ya buraya? <laughs> Ne olacak, şöyle bir yatak bulurum ben sana.
Fotoğraf çekeceğiz.
<laughs> Ben bir yatak bulurum. Vallahi şuradan alayım. Çoraplarına kadar aynı çekiniriz. Verebileceğim bir poz ver. <laughs>
Bari çorabını olmayacak ama.
Başka?
Başka bu kadar. Bitti şükür. Evimize gidiyoruz.
Hmm. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Serumlar da bitince hepten rahat.
Elini göstersen hala şişme.
Şiş.
Ay.
Sinirlerim bozuluyor. Normal bir el.
Normali. Normali de şiş zaten de bu ekstra parlak.
Hayır ya bu. <laughs> Dün daha parlaktı.
He.
Neyse, parlak fotoğraf.
Gece daha da parlıyor.
<laughs> Pospikli.
Tospik'in.
Ya bir de kapatıyor. <laughs> Çok güzel. Bir şey demek istiyor musun arkadaşlarına?
Hepinizi seviyorum.